Merhaba arkadaşlar, yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Realme markasının giriş segmentte C53 modeliyle beraberiz. Aslında fiyat olarak giriş segmenti ama özellik olarak orta segmentte bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Cihaz 4 GB'lık RAM ve 128 GB ile arkadaşlar gerçekten fiyat performans cihazı diyebilirim. Fiyat olarak baktığımızda ise 5500 liralık bir fiyata sahip fiyat performans cihazı olduğunu söyleyebilirim. Hiç vakit kaybetmeden kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Buna da değinmek istiyorum. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını çekmeye çalışıyorum. Videolarımı izleyen en büyük kitle arkadaşlar yeni izleyiciler, sağ köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana çok büyük destek verebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için de teşekkür ederim. Bu arada bu modeli veya da hangi modelleri kıyaslamamı, karşılaştırmamı istiyorsanız yine bunları yorum bölümünden bana iletebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden de kutu açılışımıza başlayalım. Öncelikle cihazımızı arkadaşlar şöyle kutumuzdan çıkartalım. Kutumuzun hemen üst kısmında arkadaşlar bu cihazın yanında bir şeffaf kılıf veriliyor. Yeni cihazların, orta segment cihazların çoğunda artık kılıflar çıkmaya başladı. Bu gayet güzel bir şey. Bunu hemen kenara alalım. Burada bizi cihazımız karşılıyor. Arka tarafa baktığımızda arkadaşlar 3 adet lens gibi gözüküyor. Aslında 2 adet lens, 1 adet flaşımız bulunuyor. Tip olarak baktığımızda iPhone'un Pro segmentlerine çok benziyor. Cihazımızı bir yandan açalım. Diğer kutu içeriklerimize bakıyoruz arkadaşlar. Hemen şunu kenara alalım. Burada yeni modellerde artık şarj adaptörlerini ekstradan almak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Samsung'larda, Apple'larda, çoğu markada artık bu şekilde. Cihazımızın içerisinden arkadaşlar 33 wattlık hızlı şarj adaptörümüz de bulunuyor. Bu anlamda da yine gayet başarılı. Yani 5500 liralık bir cihazda şöyle 600-700 liralık bir şarj adaptörü de bulunuyor. Onu iletmiş olayım. Yine cihazımızda şarj adaptörüne gelen kısım arkadaşlar Type-C Type-C değil, USB'den direkt Type-C olarak kullanabiliyorsunuz. Şarj kablomuz da cihazımızın kutu içeriğinden çıkmakta. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar cihazımızın teknik özelliklerinden de bahsetmeye başlayalım. Ben o sırada şu kısmı toparlamış olayım. Yine 5500 liralık bu model hakkında arkadaşlar görüş ve fikirlerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Özellikle kullanan arkadaşlarımızın fikirleri bizim için çok önemli. O yüzden memnunlar mı değiller mi yorumlara bekliyorum. Biz de hiç vakit kaybetmeden teknik özelliklerine başlayalım.
Arkadaşlar ekran olarak baktığımızda cihazda 6.7 inçlik bir ekran boyutuna sahip ve çerçevesiz ekranında gelmekte. Hemen üst kısımda da bir damla çentiğimiz yer alıyor bu modelimizde. Ekran çözünürlüğü olarak ise 720 1600 arkadaşlar HD Plus bir ekran çözünürlüğüne sahip bu model ve 260 ppi'lik bir piksel yoğunluğu ile gelmekte yine bu modelimiz. Ekran yenileme hızı olarak ise arkadaşlar 90 Hz'lik bir ekran yenileme hızına sahip yine Realme markasının C53 modeli. Cihazımızda 6.7 inçlik IPS ekran kullanılıyor ve 720 1600 HD Plus bir ekran çözünürlüğü ile gelmekte yine Realme'nin C53 modeli. Cihazımızda arkadaşlar batarya olarak baktığımızda 5000 mAh'lik bir batarya yer alıyor ve cihazımızda yine hızlı şarj olma özelliği de yer alıyor. Şarj olarak ise USB Type-C kullanabiliyorsunuz. Realme'nin C53 modelinde cihazımızda gömülü batarya olarak geliyor. Zaten yeni nesil telefonların hepsinde artık batarya çıkartılmıyor. Sabit batarya ile gelmekte. Yine Realme C53 modelimiz de bu şekilde. Yarım saatte arkadaşlar %51'lik bir şarj olma kapasitesine sahip bu model 33 Watt ile bir saatte de %100'ü tamamen tamamlamış olmakta. Cihazımızın temel donanımlarına baktığımızda cihazımızda 4 GB'lık RAM, 128 GB'lık bir hafızaya sahip dedik. Ama bu cihazda yine arkadaşlar aynı modelde 6 GB RAM, 256 GB'lık hafıza seçeneği de yer alıyor. Ama bugün biz 4 GB RAM, 128 GB'lık cihazını tanıtıyoruz arkadaşlar. Bu cihazda yine hafıza kartı desteği var. Bu sayede cihazın hafızasını arkadaşlar 2 TB'a kadar yükseltebiliyorsunuz ama 4 GB'lık RAM bunu ne kadar artık kaldıracaktır bilemiyorum. O yüzden çok büyük hafızaya gerek yok bence. En fazla 256'lık bir hafıza kartı takabilirsiniz bence. Eğer depolama için kullanacaksanız da kullanabilirsiniz. Cihazımızda RAM olarak ise arkadaşlar 4 GB'lık RAM'imiz var dedik ve DDR4 ile desteklenmekte bu RAM. Yeni nesil RAM'ların DDR4 ile desteklenmesi de gayet başarılı bu anlamda. Cihazımızın hemen arka kısmını tekrar çeviriyoruz arkadaşlar. 3 adet lens olarak gözüken kısma baktığımızda burada dikey olarak bulunan iki lensimiz sadece aktif olarak kullanılıyor. Sağ kısımda bulunan yine lens görünümü verilmiş bir LED flash olarak yer almakta. Cihazımızda 2 adet lensimiz bulunuyor arka kısımda. Lenslerin teknik özelliklerinden, yani kamerasının teknik özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performansına bir göz atalım. Daha sonrasında size teknik özelliklerinden de bahsedelim.
Arkadaşlar cihazımızın arka kısmında dikey olarak 2 adet lensimiz bulunuyor. Hemen sağ kısımda ise LED bir flaşımız yer alıyor. Lens görünümü verilmiş buna da. Cihazımız ana kamera olarak 50 megapiksellik bir lensimiz yer alıyor ve 1.8 diyafram açıklığına sahip bu lens. Yani gece çekimlerinde de gayet iyi, orta düzeyde bir performans alabileceğinizi bizlere gösteriyor. Yine çekimlerde de gördüğümüz üzere 1080p Full HD videolar çekebiliyorsunuz ve bunu 30 FPS'lik değerleriyle bizlere sağlayabilmekte Realme'nin C53 modeli. İkinci lensimiz var. Bu ikinci lensimiz ne işe yarıyor arkadaşlar? Derinlik algısı, yani bokeh efekti verebiliyor. Bu sayede portre modunda resimler elde edebiliyorsunuz. Bunun için konulmuş ikinci lensimiz. Modelimizin tekrar ön kısmına baktığımızda arkadaşlar damla çentimizde bir adet lensimiz yer alıyor. Bu lensimiz 8 megapiksel olarak geliyor ve 720 HD videolar çekebiliyorsunuz. Yani arka kamerada 1080p Full HD ama ön kamerada sadece HD videolar çekebiliyorsunuz. Fiyatına göre normal diyebilirim ama bir 1080p olsaydı çok iyi olurdu. Yine 720 arkadaşlar 30 FPS'lik değerle çekebilmekte. Diyafram açıklığı olarak ise 2.0 diyafram açıklığına sahip ön kamerada Realme'nin C53 modeli. Cihazımızda dijital olarak portre modunda resimler çekebiliyorsunuz. Cihazımızın kameralarında da yapay zeka teknolojisinin kullanıldığını da sizlere tekrar iletebilirim. Modelde arkadaşlar sensörler olarak ivme ölçerler, pusula, yakınlık sensörü, jiroskop sensörlerimiz bulunuyor. Bunun yanı sıra cihazımızda mono ses çıkışına sahip ve hemen şarj Type-C girişimizin yanında 3.5 mm'lik jack girişimizde yer alıyor. Bu sayede kulaklıklarınızı takabiliyorsunuz. Bu model arkadaşlar çift hatlı olarak kullanabiliyorsunuz. Yine hafıza kartı desteği sayesinde de cihazın hafızasını 1 TB'a, 2 TB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Cihazımızda parmak izi okuyucumuz hemen açma kapama yan kısmında yer alıyor. Bunun yanı sıra Face ID, yani yüz tanıma özelliği de bulunmakta. Cihazımızda herhangi bir IP sertifikası yer almıyor. Yani suya ve toza dayanıklılık maalesef Realme'nin C53 modelinde bulunmuyor. Zaten fiyat performans ürünü dedik. Bu fiyatta bir cihazda da bulunması açıkçası beklenmezdi. O yüzden bulunmadığını da sizlere iletmiş olayım. Arkadaşlar bugün sizler için Realme markasının C53 modelini elimden geldiği kadarınca kutu açılımını ve cihaz tanıtımını yapmaya çalıştım. Bu cihaz hakkındaki düşüncelerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Özellikle kullanan arkadaşlarımız varsa eğer bu ürünü önerirler mi? Yorumlara bekliyorum. Video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek de bana çok büyük destek verebilirsiniz. Desteklerinize bu anlamda çok ihtiyacım var. Yine hangi modelleri kıyaslamamı, karşılaştırmamı veya da tanıtmamı istiyorsanız Bunları da bana yorum bölümünden iletirseniz elimden geldiği kadarınca istediğiniz videoları çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.